Kızım, e böyle oturup durursan ancak akşam varırsın merkeze. Hadi bakalım biraz tempo, tempo, tempo. Akşama yemeğe evde ol.
Efendim Ceyda teyze.
Alo Uzay. Konum atıyorum, hemen gel beni al.
Tamam, iyi misin sen?
Uzatma Uzay. Hemen gel beni al.
Alara aradı, Alara aradı. Alara, Alara beni, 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 Bihter'ini.
Küfür etmek için mi aradı?
Yok yok. Ateşe dövdürmesin.
Kim kimi dövdürüyor kızım?
Kesin tuzak.
İnşallah bir güzel döver de seni. Benim de içim rahatlar.
Başkasına bel bağlama sweetheart. Bak mesela senin ipin benim elimde. Alara'ya söyleyeyim istersen onu senin sattığını. Hadi bebişim konuşuldu bunlar. Bak sevgilinle havuz keyfi. Ben ne yapayım, yalnızlıktan öleyim mi?
Ne sevgilisi oğlum? Laf çıkartmasana ya.
Kaçtım ben cicişler.
Yemin ediyorum aklını kaybetti.
Tabii kaybederim oğlum. Aşkım aradı lan, aşkım. Woman of life. Sizin kalbiniz yok mu lan? Do you have any heart?
Su, aşkım. Hoş geldin. Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Merhaba Su. Çok güzel. Atlasana. Çıkamıyoruz sabahtan beri.
Neden açmadın telefonlarımı?
Ha, görmemişimdir ya.
Dün geceden beri.
Ya aşkım yeni uyandık. Yani yeni uyandım. Ondan görmemişimdir. Bakmadım daha telefonuma.
Ya sen nasıl kalabiliyorsun hala burada Uzay'ın yaptıklarından sonra?
Sen nasıl hala kelebekle görüşüyorsun bize yaptıklarından sonra?
Ne yaptı kelebek ya?
Ne demek ne yapmış kelebek? Düpedüz bizi ayırmaya çalıştı.
Abartıyorsun Cenk.
Ha.
Ya kavga etmeyin. Hayat çok güzel.
Susmayacak mı bu? Neyse. Seni merak etmiştim, ondan geldim.
Su, dursana bir gel içeride konuşalım.
Aa, hayatta bırakmam. Cenk, baksana kızın haline. Kan ter içinde perişan olmuş. Bende var bikini. Hadi geç.
Sen bir, bir saniye müsaade eder misin bize?
Yok yok. Ben müsaade edeyim, siz devam edin. Benim yapacak işlerim var zaten.
Su bekler misin? Ne, nereye gidiyorsun?
Ben de geliyorum seninle.
Hiç gerek yok.
Kıskandın mı sen beni?
Ne kıskanacağım ya? Benim bunlarla uğraşacak halim yok. Daha büyük dertlerim var benim.
Ne gibi dertlerin var Su?
Ne derdim var? Yaz geldi. Çalışmak, para kazanmak mesela. Senin bildiğin şeyler değil tabii.
Yok yok, kesin kıskandın sen beni. Ya aşkım biliyorsun kızı zaten uzayla takılıyor. Yani bende gözü yok ki.
Saçma sapan açıklamalar yapma Cenk. Sıcak geçmiş senin başına. Ayrıca o havluyu da sana ben almıştım.
Hangi havluyu?
Rana'nın kurulanmakta olduğu havluyu.
Ya niye böyle davranıyorsun? Ben de geliyorum seninle. Nereye gidiyorsun ya?
Gelmeni istemiyorum.
İstemiyor musun?
Evet. Dün geceden beri aklına gelmiyorsam görev gibi peşimden gelmene gerek yok ki. Ben başım çaresine bakarım.
Ya sen neyin stresine girdin Cengo Bingo?
Rana'cığım hiç zamanı değil.
Ya zaten ayrılmayacak mıydın? İşte böyle. Yavaş yavaş.
Ne ayrılması ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Benimle ne yapıyorsun o zaman?
Kendin geldin.
Ha, yok öyle bir dünya yalnız.
Ne demeye çalışıyorsun sen Rana?
Sudan ayrılacaksın.
Senden ayrılırım.
Hmm. <laughs> Ben seni bırakmam ki.
Allah'ım beni nasıl biliyorsan öyle yap ya.
Alo?
Aslı ne yapıyorsun?
Peynir.
Heh. Bizim Deli Haydar amca orada mı?
Bin yıldır burada. İkinci jeolojik devirden beri.
Onun battığı bir yer vardı ya. Sahilde, Dilirga'da. Hayırsız bir oğlu vardı, işletirdi. Boş şimdi. Orayı bize verse ya kafe biç yapsak.
Haydar amca seni öldürmek istiyor kelebek. Bilmem hatırlıyor musun?
Ya işte seni sever be Aslı.
Sana iyilik yapacak kadar sevmez.
Neyse bak ben şimdi oradayım. Plajın yerine yurduna bakmaya geldim. Burası var ya Efso United bir yer Aslı. Sen de işin bitince buraya gelsene.
İşim var.
İşin bitince ya.
Tamam, bay bay.
Alo?
Kelebek neredesin?
Uzakta ne oldu?
Hiç. Benim seni görmem gerek.
Sesin kötü geliyor. Canın mı sıkkın senin?
Aynı şeyler. Benim bu yaz çalışmam lazım. Sabah babamla konuştuk. Durumları iyi değil.
Aa, peki gel sana bir şey göstereceğim.
Nereye?
Kapat, konum atıyorum.
Alo. Alo kelebek ne oluyor?
Sana demedim.
Kıyamam ben sana. Ne işin var yol kenarında? Hadi gel bin arabaya. Alara'cığım, canım benim.
Senden nefret ediyorum. Neden yaptın bunları bana ya?
İyiliğin için.
Bu mu iyilik? Ya elime bak. Babam arabamı aldı, kartlarımı aldı, telefonumu aldı. Kaldım böyle.
Ben varım. Ben her yere taşırım seni. Her şeyi alırım.
Bak ben seni en yakın arkadaşım zannettim. Güvendim ya sana. Bu muydu karşılığı?
Ben seninle arkadaş olmak istemedim ki. Ben seninle sevgili olmak istedim Alara.
Ben sana umut mu verdim? Arkadaştan öte mi davrandım? Allah Allah, arkadaşım da olmasaydın o zaman.
Senden ayrı kalamazdım. Sen beni hiç fark etmedin. Gittin o <laughs> peşinden koştun.
Doğru konuş.
O senin kıymetini anlayabilir mi? Ben senin için her şeyi yaparım. Herkesten vazgeçerim. Ateş senin için ne yaptı? Ha? Ne yapabilir ki?
Daha ne yapabilir? Bütün dünyayı karşısına aldı.
Ya bırak ya. Neyi aldı? Artistlik onun hayatı. Ben senin için kötülük yapmayı göze aldım. Kimsenin gözünün yaşına bakmadım. Sabah Ateş annesinin yanında kuzu kuzu dolaşıyordu.
Ya hiçbir şeyden haberin yok.
Asıl senin hiçbir şeyden haberin yok Alara. Ben sana gerçekten aşığım. Ve bunu bir gün anlayacaksın.
Tamam Uzay. Ben seni buraya nefretimden çağırdım. Tokadını yedin, şimdi gidebilirsin.
Dur. Bin arabaya götüreyim seni.
Hayır, bu şartlar altında mümkün değil, olmaz.
Tamam, ne şartlarda olacaksa ben varım.
Arkadaşımsan arkadaşım gibi davranacaksın. Önce kendini bana affettirmen lazım. Öyle aşk meşk de yok.
Tamam, dediğin gibi olsun. Sen ne istersen onu yapacağım.
Eğer sözümden çıkarsan yüzümü unut.
Söz.
Her dediğimi kabul edeceksin.
Etmedik mi? Ederiz.
Klimayı aç.
Emrin olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.